Herkese merhaba, sayfama hoş geldiniz. Seveceğinizi düşündüğüm mercimek köftesi tarifiyle sizlerleyim. Öncelikle bir su bardağı kırmızı mercimeğimizi yıkayıp tenceremize alalım. Üzerine 3 su bardağı su ekleyip iyice pişirelim. Mercimekler haşlanırken biz de mercimek köftemizin içine koyacağımız kuru soğanı ince ince doğrayalım. Üzerine 5 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyip soğanları pişirelim. Üzerine 1 yemek kaşığı domates salçası ve 1 yemek kaşığı biber salçası ekleyip kavuralım. Bir bağ maydanoz ve bir bağ taze soğanı ince bir şekilde doğrayalım. Suyunu çeken mercimeği ocaktan alıp 1,5 su bardağı ince köftelik bulgur ekleyip karıştıralım. Tencerenin kapağını kapatıp 15 dakika dinlendirelim. Dinlendirdiğimiz bulgur ve mercimeği yoğurma kabımıza dökelim. Üzerine hazırladığımız salçalı ve soğanlı sosu ilave edelim. Üzerine 1 çay kaşığı kimyon, 2 çay kaşığı tuz ve toz biber ekleyelim. Kaşıkla karıştıralım. Karıştırdıktan sonra elimizle yoğuralım. Doğranmış yeşilliği de ekleyelim. İsteğe bağlı bir adet limon suyu eklenebilir. Mercimek köftemiz hazır. Elimizle sıkıp şekil verelim. Servis tabağımıza dizelim. Bu güzel tarifi denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.